Evet arkadaşlar, BabaKızFutbol kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Yaşayacağız.
Evet.
Galatasaray ve
Merhaba canım.
Merhaba.
Uyumayacaksın değil mi bugün?
Beşiktaş'ın ardından
Yok.
<laughs>
Fenerbahçe'den de bugün galibiyet bekliyoruz.
Bugün heyecanlıyız.
3 puan bekliyoruz.
Evet.
İnşallah burada puan ve puanlarla döneriz.
Temsilcimiz Fenerbahçe 5 puanla bu mücadeleye çıkacak
Öyle umuyorum.
Umarım, umarım. Yani 2'de 2 yaptık biliyorsunuz.
ve rakip AZ Alkmaar Avrupa Ligi'nde 3 puanda.
Dün Beşiktaş yendi. Bugün temsilcimiz Beşiktaş ve Galatasaray. Galatasaray da bugün çok güzel bir zafer aldı.
Hollanda'da hava bir hayli soğuk.
Bence çok da güzel bir top oynadılar.
Şu an itibariyle 2-3 santigrat derecelik bir sıcaklık söz konusu.
Videolarını çekemedik. Dün de bugün de işte işten geldim vesaire, geçti biraz.
Zemin futbol oynamak için son derece uygun ve kendilerine ayrılan bölümde Fenerbahçeli taraftarlar yerlerine aldı ve takımımıza
Dedem yok. Geç zaten, Avrupa maçlarında genelde olmuyor ki yani 11, 10-11'e maç mı olur?
Evet.
Yani millet işi gücü var.
büyük destek veriyor. Hollandalı taraftarlar da AZ Alkmaarlı taraftarlar da tribünlerde yerlerini almayı
Yani çok saçma bir şey oldu. Ama gece 2'de de olsa biz bu maçı izleyeceğiz.
Biz Fenerbahçeliyiz.
bekliyorlar. Bu stadın kapasitesi
3 dansa mecburen
He.
19.500 civarında ve
o renklere aşığız. O renkleri göreceğiz.
He.
gerçekten güzel bir futbol
Evet.
Sen şurada uyuma.
atmosferinde umudumuz
He, uyuyor.
<laughs>
Maçta uyudun mu gördün mü sen beni?
Fenerbahçe'nin başarılı bir skorla imza atması garantinin karşısında.
Şey ne diyorsun baba ya? Dedemle Fenerbahçe şey çıktı siteye resmi.
İşte maçın hakemi yardımcıları,
Çok güzel olmuştu valla.
Sen bir
Sevindim.
iki takım futbolcuları oyun
yoktun ama olsun.
Olsun canım be.
alanına
Olsun, dedemle biz vardık.
Benim olmam o kadar önemli değil.
Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde 3 maç sonunda bir galibiyet, 2 beraberlik aldı.
<laughs> Benim için de bir sürpriz oldu böyle, işte aradılar, mesaj attılar falan arkadaşlar. Yani benim için de unutulmayacak bir an bence dedemle o videonun içinde olmak mükemmel bir şey.
Maçın hakkı 3 puanla oluyor tribünlerde. Sarı lacivertli ekipte teknik direktör Jose Mourinho cezalı olduğu için tribünde bizim aldığımız pozisyonumuzda çok yakın bir
Onun haricinde güzel bir top oynarız umarım. AZ Alkmaar kötü gidiyor ama yine tehlikeli.
Evet, evet.
yerde bu mücadeleyi takip edecek.
Avrupa'daki her maç yani her takım tehlikeli. O gözle bakıp oynamamız lazım.
Ve şimdi atmosfere kulak verelim.
Bakalım ne olacak.
Ve Lato oynayacak ve Nevens santrforu AZ Alkmaar'ın.
Maç başlıyor. Allah'ım inşallah Fenerbahçe'mizin kazanacağı bir maç olur. Bu arada şeyde unuttum, Başakşehir'in de maçı var şimdi.
Fenerbahçe'de Oosterwolde, Cengiz Djiku, İrfan Can sakat.
Başakşehir'e de Konferans Ligi'nde başarılar dileyelim.
Kostic UEFA listesinde Valencia'daki sel
Beşiktaş UEFA'da mı?
UEFA'da ya Beşiktaş.
felaketinde
Evet.
Senin o uykun geldi senin.
hayatını kaybedenler anısına bir saygı duruşunda bulunuyor sevgili seyirciler.
Yandık ya. Senin yandık ya. <laughs> Bu videoda biz uyumayız.
O
Ah.
Samuel'den orta.
Ah be.
Son anda müdahale ettiler Dzeko'dan önce. Dönen topu alma çabası. Tadic araya girdi İsmail
Lan
ya uyansan
Koşu.
takip et ya.
orada ya.
Topu uzaklaştırıyor David.
Uyan biraz ya. Hiç uyanık oynamıyorlar var ya bizimkiler ya.
Osayi Samuel şut pozisyonu.
Ah.
Ya açma şunu ayağında ya.
Samuel'de ayağından açıldı. İşte arka tarafa
Ah.
Hadi be.
bir kafa son anda kurtarıyor.
Vay be.
Kaleci topu kornere çeviriyor Oğuz
Oh.
Son anda çevirdi ibne.
Oduro. Dzeko ve Oğuz işi sağlama anlamında. Şimdi
Ay.
Harikasın be.
Dzeko atak karşı karşıya vurdu.
Ya!
Son anda kaleci ve tehlike uzaklaştırıldı.
As.
Araya giriyor Becker. Çok iyi fırsat.
Abi. Yalnız Fred ne
Savunmaların anlayışı
Arkadaşlar ya.
pas attı lan?
kayboldu. Edin Dzeko.
Ah be.
Ön alan baskısı var şimdi Livakovic.
Mert mi yaptı onu?
Evet, Andres Amrabat. Ceza sahası içi tekrar Dzeko'ya doğru
Vur lan.
Ya.
ulaşmadı.
Dzeko'nun önüne gidiyor muydu lan o top?
Baskı geldi.
Ha, ben de Dzeko'nun önüne gidiyor zannettim.
Tadic, taç, tarafa bir voley Saint-Maximin top kalecide kalıyor.
Ananı sikeyim be.
Oğuz Oduro'da.
Bir top gidiyor onu da vuramıyor ya. Lan ben futbolcu, lan ben olsam onu var ya. Fişek gibi atarım ya.
İstediği son vuruşu yapamadı Saint-Maximin.
Ne oldu be sana?
Vallahi billahi ya.
Yüksek top.
Olacak bir şey değilse.
Becao. Ferhat'tan önce araya girdi. İsmail.
Ya gerçekten yani o topu vuramıyorsun abi.
Kafayı vurdu. Top ulaşmadı Dzeko'ya.
Sen topçu mopçu bak bugün. Bak.
Bir müdahale daha Maykula'dan ve kaleci Livakovic.
Allah belanızı versin ya sizin ya. Vallahi billahi ya. Ya Allah aşkına bu takımda Mert'ten daha başka bir adam yok mu ya?
Williams.
Allah rızası için şu iki tane yeni adam aldın.
Devilot.
Nerede onlar ya?
Çizgide Lahdo. Maximin Fred'e gelmedi.
Ya aynı yere niye atıyorsun İsmail ya? Oğlum biraz atsana şu topu ya. Açın biraz bu tarafa ya.
Tekrar Osayi Samuel'e iyi bir hareket alanı.
Oy.
Son çizgide orta şansı içeri doğru savunmadan geri geliyor.
Bu gol olsun. Bu gol olsun.
Tadic takip. Devito'nu durduramadı. Devito
Oy.
Vur!
Vur.
Kaç karşıya.
Ya ama Dzeko.
Oğlan gibi vuruyorsun şerefsiz ya.
Çok iyi fırsat. Mükemmel. Dzeko'ya doğru aktardı.
Abi atamıyor.
Karşı karşıya kaldı.
Bunu atamıyorsan ne yapacaksın kardeşim sen ya?
Edin Dzeko çok iyi pozisyonda golü atamadı.
<laughs>
Yüksek top. Araya girdi Osayi Samuel.
Adam
İsmail son çizgide yaptı ortayı. Dzeko'yu açtı. Arka taraf.
Lan vur.
Vur!
Sen Maximin.
Ananı sikeyim, ne oluyor size ya?
Abi bu nasıl vuruyor ya?
Baba futbolda.
Allah aşkına bu nasıl topa vurmak ya?
Sen Maximin.
Allah Allah.
Son hareketi iyi olmadı.
Abi topu
İlk yarı uzatmaya bile gitmeden
Çalıyor sevgili seyirciler.
Evet.
AZ Alkmaar Fenerbahçe mücadelesinde ilk yarı 145 dakika 0-0'lık beraberlikle tamamlanıyor.
bitti. Yani ilk yarı çok sıkıcıydı arkadaşlar. Hani 3 mutlak golümüz var kaçırdığımız yani. Onu nasıl kaçırdık bilmiyorum ama ne düşünüyorsun?
İlk yarıda gol yok.
Vallahi ikinci yarı böyle olursa biz puan kaybederiz, ben sana söyleyeyim yani.
Mücadelenin ikinci yarısında yine sizlerle birlikte olacağız.
Bir oturtamadık oyunu.
Bizden ayrılmayın.
Yani.
Bakalım ne olacak ikinci yarı. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı.
Sarı Kanarya, haydi Fenerbahçe diyoruz.
Bakalım ne olacak ikinci yarı.
İnşallah ikinci yarı.
Buluştu. Fred ceza sahası. Edin Dzeko. Kontrol. Dzeko, Saint-Maximin boş. Sen dışarı attı.
Vay lan vay arkadaş, şuna da vuramıyorsanız ya geberin gidin ya.
Gol teması, gol pozisyonu ve top ağlara gidiyor. Dal topu ağlara gönderdi.
Gol yedik.
1-0 oldu skor. Bomboş kaldı, golü attı.
Şurada bir kere şu çalımı yemek, şu malı hala niye tutuyorsun takımda ya? Şuradan şu adam kaçırıyor şerefsizin evladı ya.
Aldı Evans.
Vallahi bile ya.
Ardından savunma arkasından koşuyu yapan Dal topu filelere gönderdi.
O da el kaldırıyor, bir şey yok. Allah'ım yarabbim.
AZ Alkmaar 1-0'lık üstünlüğü yakaladı.
Ya şurada şu adamı nasıl kaçırıyorsun sen ya? Gencecik çocuksun daha ya. Lan siktir git, onu çıkarsaydı keşke ya. Vallahi ya. Aşağılık herif ya.
Santra yapıldı yeniden. Fred. Mert. Amrabat. Becao.
Livakovic. Fred'den sağ kanada. Fred çevre kontrolünü yaptı. Çağlar. Amrabat. Becao. Fred. Çağlar. Szymanski. Şimdi atak şansı En-Nesyri döndü yüzünü.
Ya.
Vur artık lan!
Pası verdi.
Penaltı.
Penaltı.
Yes.
Penaltı, penaltı be. Aferin oğlum be.
Temiz koştu.
En-Nesyri çok güzel verdi.
3 numara Edin Dzeko'yu.
Abi.
En-Nesyri kullanacak herhalde. Yo, Dzeko'ya söyledi herhalde sen kullan diye.
Bir kez daha izliyoruz. Siri. En-Nesyri penaltıyı kaçırdı. İkinci hamle olmadı.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
Kaleci Oğuz Duro.
Ya kafayı yiyeceğim ya. İçimden kaçıracakmış gibi de bir his vardı ha.
Gidiyor. Kaçan.
Ya bu nasıl bir penaltı atmak ya?
Ve bu arada bir sarı kartla kaçırdı.
Ya şu ayıya niye attırıyorsun arkadaş ya?
Ama hala uzun
Penaltılar sen atıyorsun. Gerizekalı sen düşmüşsün, penaltı yaptırmışsın.
Adam oyna.
AZ Alkmaar
Kendi penaltını kullan ya.
Adam oyna.
biraz sonra
Yok başka gol de yeriz oğlum ya, rahat ol sen. O şerefsizin evladı orada.
ceza sahası içi.
Adamı kaçırıyor ya orada. Nerede kaçıyor? Adam nereden aldı topu gitti ya?
Kaleye dokundu.
Yeter ama ya.
Şimdi En-Nesyri.
Hadi!
Gol be!
Allah!
Gol be!
Bu işte be!
Sonunda ya.
Penaltıyı atar da ha Dzeko.
İçin yetmedi En-Nesyri.
Ya atar.
Ya şu mala bir şey öğret Allah'ın seversen ya.
Kuba kullanıyor.
Şu mala bir şey öğret ya.
Adam.
Belli zaten.
Nasıl gol attı bize ya?
Belli, belli ama gol geliyor yani. Geliyor. Ben burada fark ediyorum. Onlar orada götlerini kaldıramıyor.
Kaçırdı Smith.
Evet.
15 yaşında çocuk, 16 yaşında çocuk gol attı. Tamam.
1, 2, 3, 4, 5.
Williams'la paslaştı Smith. Çok kolay çerçevede bir gol gördü kalemizde.
Ya saçma sapan bir şey var. Döngü var yani.
<laughs> Baba 3-1'e ne diyorsun? Saçma, saçma ya. Penaltı kaçırdık, berbat oynadık.
Ve bu arada serbest vuruş Fenerbahçe'nin.
Helal olsun adamlara. 3 tane attılar, yolladılar.
Bir tane genç çocuğu tutamadık ha.
3. golü
İlk yarıda Fenerbahçe'de Edin Dzeko'nun değerlendirdiği 3 fırsat vardı.
Girdi ya, o gol attı. O pası da o verdi demek ki. Sen arkan dönüktün.
1-0 öne geçtikten sonra En-Nesyri oyunun
Ara pasını da o verdi yine.
hakikaten berbattı ya.
genelinde orta alanı, oyunu kontrol edemedi Fenerbahçe.
Zaten biz böyle oynayacaksak ne gruplara kalalım ne Avrupa'ya gidelim.
Top kayıpları fazlaydı.
Ne grupları?
Hiç gerek yok yani.
Ya kalecilerle karşı karşıya. Biz kaldık atamadık. Adamlar tık diye attılar işte. Sen Edin Dzeko da karşı karşıya atamadı.
Tartışmalar var.
Neyse arkadaşlar, daha maç bitmeden ben kapatacağım videoyu.
Depolama alanında da sıkıntı var. Yani hiç beklemediğimiz, iğrenç ötesi oynadığımız maç, kötü oynadığımız bir maçtı.
Osayi Samuel ayakta serbest vuruş kullanılmak üzere. 90 artı ikinci dakikadayız.
Yani çok da konuşmaya gerek yok.
Şimdi orta uzak noktaya doğru kaleci Owusu Oduro.
Artık yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.
Üzgünüz. Yapacak bir şey yok.